Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, herhangi bir e, fotoğrafa, resme, çizime makyaj yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Eğer böyle bir e, birini çizdiyseniz ve ona resim çizmek istiyorsanız, yani e, makyaj yapmak istiyorsanız resim çizerek nasıl yapabileceğinizi, hangi fırçaları kullanmanız gerektiğini veya hangi fırçaları kullanabilirsiniz, onları şimdi size göstereceğim. Öncelikle Google'a girip bir tane fotoğraf bulalım. Evet, ben şimdi böyle göz çizimi yazdım arkadaşlar. Şimdi buradan herhangi bir fotoğraf seçeceğim hemen. Şöyle. Böyle çok renkli olmayacak bir fotoğraf seçip hemen size çok e, nasıl bir fotoğraf çizdiğimi göstereceğim. Evet, şimdi göz çizimi yazdığınızda ilk başta çıkan böyle bir çizim vardı. Bunu seçtim. Hemen bunu indirelim ve ibisPaint'e geçelim. Evet, şimdi katmanlar bölümüne tıklayıp hemen kameraya tıklayacağız. Evet, resmimi seçtim. Bu şekilde ayarladım. Buraya geliyorum. Buradan çıkan bu şeyi de iptali seçiyorum. Evet, şimdi yeniden katmanlara geliyorum ve katmanlardan bunu birinci katmanı geçiriyorum ve ikinci e, katmanı seçiyorum. Şimdi e, öncelikle fırça seçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi ben daha önce kullandım zaten ya da şuradan da göstereyim. Şu fırçalarda en büyüktü. Şöyle birazcık aşağıda hemen boya tabancası diye görünüyor zaten. Bunlardan ne istediğinizi seçebilirsiniz. En şeyi bu bence. Ben bunu kullanacağım şimdi. Boya tabancası yüzde altmış yamuk, bunu kullanacağım. Evet, bunu seçtikten sonra boyamak istediğiniz hangi ton yapacaksınız o tonu seçeceksiniz. Ben şimdi böyle kahverengi tonlarında bir ton yapmak istiyorum. Buradan fırçamızı küçültüyoruz çünkü küçültmezseniz bayağı e, yüksek olacak ve sizi çok rahatsız edecektir. Evet, böyle seçiyorum. Şimdi böyle yavaş yavaş boyamaya başlayacağım. Bir dakika, şöyle yapacağım. Ha, bu arada şöyle de yapıp kontrol edebilirsiniz buradaki katmanı. Pardon. Heh. Evet, böyle eğer silgide yani silinmiyorsa bu güzel olacaktır. Evet, şimdi ben böyle yavaş yavaş böyle tık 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 kirpikleri de çok fazla yok etmeden boyamaya başlıyorum. Genelde aynı yöne ve böyle pıt pıt ve çok fazla üst üste yapmayacak şekilde yapın. Evet, isterseniz böyle yaptıktan sonra e, siyah kalem alıp siyah renk alıp e, böyle bunu isterseniz yeniden bu şekilde çizebilirsiniz. Şöyle yapayım.
Bu şekilde çizebilirsiniz. Zaten fark etmiyor ama isterseniz çizmeyebilirsiniz. Şimdi ben bununla uğraşmayacağım. Sadece gösteriyorum. Şimdi mesela eyeliner çekelim sizlerle beraber. Ee, siyahımı aldım. Renk e, boyutumu biraz çoğaltıyorum. Şu şekilde bir boyut iyi olacaktır herhalde. Böyle deneyebilirsiniz. Çok büyük olmasın. Şimdi bakın, önce normal eyeliner çeker gibi düşünebilirsiniz. Şuradan biraz böyle yukarı. Bu e, aldığımız çizimde çok e, kirpikleri uzun çizmiş. Siz kendiniz çizerseniz daha güzel olur. Ben şimdi çok fazla şey yapmak istemediğim için çizmedim. Evet, bu şekilde aslında taslak gibi bir şey çiziyorum. Evet, şöyle baştan alıp böyle çiziyorum. Bunu çok şey yapmayın. Ben böyle hani birkaç kere deneyin. Evet, ne kadar kötü çizsem de. Heh, evet, şu şekilde çizebilirsiniz. İşte burayı kendinize göre ayarlayın. Ben şimdi e, az önce yaptığım farı sildim çünkü e, güzel olmuyordu orada. İşte bu şekilde kendinize göre nasıl bir eyeliner yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde aldım ve buradan getirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel oldu. Bunun içine böyle full siyahı doldurabilirsiniz. Dediğim gibi bu çizim olduğu için hani kirpikleri silecektir ama siz burada kendi çiziminizi, kendi göz çiziminizi yaparsanız daha güzel olur. Evet, bu şekilde oldu. Hani dediğim gibi şu mesela şu kirpikleri çizmezseniz, kendiniz yaparsanız mesela. Evet, önce eyeliner yaptım. Şimdi az önce e, sildiğim için buna geri gelip yeniden tonumu alıp yapacağım. Bu şekilde. Şurayı yeniden siyah yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Pardon. Evet. Buraları hani yeniden siyah boyayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi böyle oldu şimdilik. Hani burada istediğiniz başka e, şeyler varsa siz tabii ki de ekleyebilirsiniz. Mesela kaşı tarıyormuş gibi şöyle içlerinden ince yaparak yeniden yapabilirsiniz. Zaten çizimde bunları yaptığınız için çok fazla gerekmeyecektir bu. Evet, şimdi başka kullanabileceğiniz e, fırçaları şimdi size göstereceğim. Böyle eyeliner gibi illa hani böyle düz bir fırça kullanmayabilirsiniz. Kenarları biraz daha şöyle incecik geçenleri, şöyle olanları da kullanabilirsiniz. Bunlar da güzel olacaktır. Veya onların daha böyle büyük kalemleri de var. Şurada gördüğünüz gibi. Şunlar da daha uygun olabilir eyeliner çekebilmek için resminize. Far olarak zaten şöyle gösterdim. Buradaki boya tabancasını hepsini kullanabilirsiniz. Ama ben size boya tabancası yüzde altmış yamuk öneriyorum.
Evet, biraz aşağı indiğimde e, bu arada bunları şöyle bastığınız zaman e, isterseniz paralı alıp e, her kullandığınızda yapabilirsiniz. İsterseniz de reklam izleyerek bunu e, sadece on sekiz saat içinde böyle kullanabilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey ki bence on sekiz saat daha iyi. Burada bu şekilde hani e, isterseniz burada iki tane böyle ton uygulayıp mesela şöyle sonra bulanıklaştırmaya gelip böyle az bir şey bulanıklaştırabilirsiniz. Bu şekilde şöyle yapayım. Evet. Sonra en aşağılarda en aşağılarda mesela bu şekilde pati izleri var. Mesela e, sonra yıldızlar falan vardı buralarda böyle. Bu yıldızları seçip şu kısımlara falan böyle şu kısımlara uygulayabilirsiniz bunları da. Hani güzel durabilir yan, yanlarında. Sonrasında işte böyle gene kalpler falan da koyabilirsiniz. Burada bir sürü çeşitler var. Böyle daha güzel yıldızlar var. Bunları kullanabilirsiniz. Mesela eyeliner çekerken şöyle dört e, farklı farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Bunlar var yani. Mesela bunları da kullanabilirsiniz. E, farınızın üstüne falan. Yani hayal gücü size kalmış. Burada da bir sürü fırça var zaten mesela. Şunları ekleyebilirsiniz hafif hafif farın üstüne. Fırça olarak bunlar var mesela. Şöyle göstereyim. Burada farklı hani çeşitler de var. Bunları da çizebilirsiniz. Mesela şunu da çizebilirsiniz. Bu da böyle farklı fırçalar. Hani e, makyaj yaparken de farklı fırça kullanmışsınız gibi olabilir. Evet. Bu fırçaları öneriyorum. Eğer bulanıklaştırma yapacaksanız bulanıklaştırma fırçası olarak da bunu kullanabilirsiniz. Daldırma uçlu kalem ya da e, direkt şurada normal keçeli kalem yumuşak, bunu da kullanabilirsiniz. Normal bir kalem zaten. Burada doku kalem var. Bunu da kullanabilirsiniz. Ya bunlar da gene size kalmış bir şey. Evet. E, bu arada şurada hemen göstereceğim. Şurada bir tane bir şekilde e, şey var. Evet. Şunu şöyle yapayım. Buraya bastığınız zaman burada size böyle bir şey çıkıyor. Hani efektler falan. Eğer makyajınıza böyle değişik şeyler katmak istiyorsanız buradan böyle değişik bir şey bulup onun üzerine ekleyip ekleme yapabilirsiniz. Bu da güzel durur. Mesela şöyle geçişli bir şey var burada.
Böyle bir şey var. Mesela bunları alıp şu kısmı hemen bu şekilde olur. Evet, inşallah size yardımcı olabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Aşağıda evet e, ailemize katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.